Hanımlar, beyler, çocuklar, gençler, saygıdeğer büyüklerimiz, anneciğim, babacığım, <laughs> kardeşim, Umut <laughs> T V sekiz ekranlarına doya doya moda All Star'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ablam, abim, Cem, Hande, Billur, Uğur Bara ve sizler.
Evet.
Hoş geldiniz efendim.
En sadık izleyicilerimiz her gün izliyorlar. Böyle bir selam göndermeyelim mi?
Çok güzel oldu.
Sevgili annem.
Evet. Öpüyoruz.
Umut Bey'in sevgili Umut Bey'in annesi.
Canım annem. Güzel oğlum.
<laughs>
Füsun ablacığım.
Evet, evet, evet.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Jürideki Arkadaşlarım gayet iyiler.
Bomba gibi.
Görünüyor. Sen de bayağı bir parlak
Maşallah iyiyiz.
Ben var ya bombayım.
bugün. Parlaksın.
Bombayım.
Şimdi Seray konuşmak istemediği zaman bizimle ilgili maşallah iyidirler.
Uğurkan bir genç. Uzak
Tabii iyi. Dün sormuyor Umut düğmen koptu ağlayacak gibiydim. Bugün nasılsın demiyorsun.
Ay ama dün öyle bir enerji vardı. Herkes Uğurkan da öyle biraz keyifsizdi. Böyle bir enerji vardı. O Gülşah biraz Olabilir.
Bugün keyfimiz yerinde.
Bugün keyfimiz yerinde, çok yüksek enerjili, bomba gibi bir program yapacağız. Kızlar nasılsınız? Şahane. Şahaneler. O zaman kızlarımız güne nasıl başlamışlar görmeden önce e, neydi konseptiniz?
Spor ayakkabıyla şık bir kombin.
Spor ayakkabıyla şık bir kombin. Neredeydiniz?
Pendik.
Pendik'te bakalım güne nasıl başladınız?
Haftanın ikinci gününde alışveriş için Pendik'teyiz. Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Bugün nasılsınız?
Harika. Muhteşem.
Bugün alışveriş için neredeyiz?
Pendik.
Konseptimizi de hatırlatır mısınız?
Spor ayakkabıyla şık bir kombin.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun Ferda Nur?
Arkadaşım e, doğum yapmış. Hastaneye onu ziyarete gidiyorum. Oradan da başka bir yere gideceğim.
Nereye mesela?
Arkadaşlarımla buluşacağım oradan da.
Sen nereye gidiyorsun Su?
Ben de e, şey hani dün bir tane çocuk vardı ya kısa boylu tasarımcı olan, ben onu çok sevmiştim. Aşık olmuştum. Onun için spor ayakkabı giymiştim.
Devam filmi.
E, o çocukla kahvaltıya gidiyorum. Bir pazar kahvaltısı Bebek'te. Çok şık, çok güzel bir kahvaltı. Yine spor ayakkabı tercih edeceğim çünkü beyimin boyu kısa.
Emel?
Yasak bitmiş. Hafta sonu cumartesi günü uzun zaman sonra Erkan'la gezmeye gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
E, tabii ki nereye? Bakırköy'de gezeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz.
Özde?
Ben bugün bir turist rehberiyim. Yurt dışından gelen e, misafirler için İstanbul'da işte yere batan sarnıcıdır vesaire gezdireceğim.
Rabia?
Yarışma bitti. Tabii ki birinci oldum. Bunu kimse sorgulamaz diye düşünüyorum.
<laughs> Bayağı bir sorgularız yani.
ben Sen birinci olsam ben hayatı sorgularım.
Hayatı sorgularım.
Gerçekten.
Sonra ben de bir erkek arkadaş yaptım kendime.
Ay.
Ee, onunla birlikte önce kahvaltıya gideceğiz. Ondan sonra alışveriş yapacağız falan. Çok güzel bir gün geçireceğiz.
Gerçekten mevsimi şu anda.
Kız bu ne? Ha.
Bir ben.
Ben bugün her sene İzmir'de Bayraklı'da yapılan çikolata festivaline katılıyorum. Dükkanım için yeni çikolatalar keşfedeceğim.
Vah vah! Çok mükemmel bir konsept. Çikolata yemeği bizi de çağıracak mısın bir ben?
Her zaman kapım açık.
Tamam o zaman.
Çık gel.
Betül.
Benim butik bir dondurmacım var. Ee, bu dondurmacımda bir gün.
Dondurmacıyı gören
Şimdi sağ tarafımızda
Betül, gerçekten kareli bir gömlek mi giyeceksin?
Burnunu.
İçerideki yan tarafımızda dondurmacı var. İçerideki amcanın üstünde kareli bir gömlek var.
Betül taklit ediyor başkasını.
Ben oranın sahibiyim. Ben kasada oturuyorum.
Gelelim bütçenize. Bugünün bütçesi tam olarak beş yüz T L. Pendik'teki iki saatlik alışveriş süreniz başladı arkadaşlar.
Evet, güne gayet keyifli başlamışsınız. Ee, yüksek de başladık programa ama önce bir konumuz var.
Ne oldu ya?
Emel, seni podyuma alalım.
Aa, o Aa. ilk mi? Ben de diyordum Emel niye beşinci?
Konuşmayın.
Arkadaşlar sessiz.
Merhaba.
Ee, dün bir konumuz vardı biliyorsun. Cuma günü alışverişe çıktığında gönderdikleriniz arka tarafta denmişti. İzleyicilerimiz için kısa bir bilgi veriyorum. Ve bizim ekibimiz gönderdiğiniz e, ürünler arka tarafta diye seni bir yere yönlendirmişlerdi mağazada.
Ne denmişti? Ne denmişti?
E, ve hatta bunu bizim dış sesimiz sorduğunda da e, konuyu kapatmaya çalışmıştın ve bu konunun kapanmayacağını sana söylemiştik. Şimdi dün toplantımızı yaptık. Programın sonunda açıklayacağız. Ama öncesinde e, kolyeni çıkarıp buraya getirmeni rica ediyoruz.
Ben kolyemi vermek istemiyorum.
Ya kolyeni vereceksin ya diskalifiye olacaksın. Şu an programın başında kolyeni çıkarıp buraya getirmeni rica ediyoruz. Umut sana yardımcı olsun.
Ben e, yapmadığım bir şey yüzünden suçlanıyorum şu an. Ben bunu kabul etmiyorum çünkü böyle bir olay olmadı.
Emel'cim bu kayıtlarımızda var ama.
Emel'cim e, sonuç olarak şu an sana fikrini sorduğumuz bir konu yok.
Tabii kayıtlarınızda olan bir şey-
Şimdi program sonunda açıklanacak. Öncesinde kolyeni çıkarıp buraya koymanı istiyoruz.
Peki benden adım adım kaçmaya çalışması?
Ben kolyemi çıkarmak istemiyorum çünkü ben böyle bir şey yapmadım.
Emel'cim biz de yarışmacılarımızın e, kuralların dışına çıkmalarını istemiyoruz ama olmuyor gördüğün gibi.
Ama kuralların dışına çıkmadım.
Kural ihlali bizim için çok ciddi bir konu. Kolyeni çıkarıp buraya koyar mısın lütfen? Kırıcı olmayalım birbirimize. Ee, burada belli kurallar var ve yapılması gerekenler var. Ee, ya kolyeni getireceksin buraya ya diskalifiye olacaksın.
Ben kolyemi getireceğim ama ben kesinlikle kuralları ihlal edecek herhangi bir şey yapmadım.
Tamam Emel'cim, kolyeni buraya koy. Program sonunda açıklayacağız. Ee, yardımcı olur musun?
Yardımcı olur musunuz?
İnanamıyorum ya.
Ya inan bundan biz de mutlu ol- olmuyoruz. Lütfen böyle şeyleri gözümüze sokacak şekilde yapmayın.
Bunu yapmaya da çok meraklı değiliz. Ben oraya gelip
Ya bu bizi mutlu eden bir şey değil. Haftalar sonra bir kolye alıyorsun ve şaibeli şeyler oluyor.
Şimdi hı. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Seni şimdi söyle.
Benim için hayatta üç şeyin çok önemi var. Doğruluk, dürüstlük ve disiplin. Dolayısıyla ben böyle bir şey yapmadım. Ee, gidebiliriz. Bugün tüm günde bunu konuştum. Mağazayla görüşebiliriz. Asla ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Teşekkürler.
Emel'cim biz de adaletsiz insanlar değiliz kendi adımıza.
Evet ama
Ee, ama e, bu yarışma belli kurallar çerçevesinde yapılıyor. Ve kural ihlali çok önemli. Bunun değerlendirmesini yaptık. Hafta sonu yaptık. Dün bir daha yaptık, toplandık. Program sonunda sana açıklayacağız. Teşekkür ediyorum kolyeyi verdiğin için. Seni yerine alıyoruz. Evet, alkışlarla bir beni podyuma davet ediyorum.